Çocuklar merhabalar. Fen bilimleri 7. ünite basit elektrik devrelerinin konularını anlattık. Ve geldik 202'deki ünite ölçümü değerlendirme çalışmalarına. Ben çocuklar bu 7. ünitenin basit elektrik devrelerinin videosunu attım size. O videoda çok özet, çok basit bir şekilde tüm üniteyi tek videoda tamamladım. Videoyu ders kitabınızdan durdura durdura izlediğinizde konuyu çok net anlayacaksınız. Şimdi gelin ünite ölçümü değerlendirme çalışmalarını yapalım. A bölümünde diyor ki doğru ve yanlış olan bilgileri değerlendirelim, bir bakalım sizinle. Basit elektrik devresinde devre elemanları bulunur diyor. Doğru, yukarı yönlendiriyor bizi. Ampul ısıtma amaçlı kullanılan bir araçtır. Yanlış. Ampulü ellediğinde evet sıcaktır ama biz onunla böyle ısınmayız. Ampul aydınlatma amaçlı kullanılan bir araçtır. Aşağı 5 numaraya yönlendirdi bizi. 5 numara diyor ki duy pilin takıldığı yerdir. Yanlış. Duy ampulün takıldığı yerdir. Pilin takıldığı yere pil yatağı diyorduk. Devre elemanlarında izlerseniz tekrar hatırlarsınız. Demek ki dördüncü çıkış bizim için doğru çıkışmış. Geldik B bölümüne. Burada solda anahtar ile ampul, sağda pil ile bağlantı kablolarını görüp eşleştiriyoruz. Siz de gördünüz herhalde değil mi çocuklar? Solda anahtar ile ampul, sağda pil ile bağlantı kabloları eşleşir. C bölümünün birinci sorusuna bakalım. Hangisi bir devre elemanı değildir diyor. Ampul devre elemanı, anahtar devre elemanı, pil devre elemanı, fener bir devre elemanı değil. Fener pille çalışan basit bir pilli alet. İkinci soru hangi devre ışık verir? Yani devre tamamlanmış ki demek ki ışık verdiğine göre. B'de anahtar açık, kapamak lazım ki ampul yansın. C'de devrede pil yani güç kaynağı enerji yok. D'de pil ile anahtarın arasındaki kablo kopmuş. A doğru cevap, devre tamamlanmış. Orada ampul ışık verir. Çocuklar üçüncü soru diyor ki basit elektrik devreleri hakkında hangi öğrenci doğru söylüyor? A'daki öğrenci anahtarlar devreye elektrik sağlar diyor. Yanlış tabii ki devreye elektriği güç kaynağının yani pilin sağladığını geçen videoda konuşmuştuk, söylemiştik. B'de kablolar devrenin açılıp kapanmasını sağlar diyor. Yanlış, bunu devre anahtarının yaptığını söylemiştik. Devre anahtarı kapalıysa temas sağlanır. Elektrik yolculuğunu tamamlar ve ampulü yakar. Açtığında devre anahtarını ayrılır, temas kopar. Böylece ampul söner. C'de duy ampulün yerleştirildiği yerdir diyor. Doğru.
D'de pil devre elemanları arasındaki bağlantıyı sağlar diyor. Devre elemanları arasındaki bağlantıyı 3 tane kablonun sağladığını söylemiştik çocuklar. Burada tabii ki yanlış olmuş. 4. Bir şema verilmiş. Bakalım şemamızda burada basit elektrik devreleriyle ilgili olan 1 ve 2 nolu boşluklara gelmesi gereken kavramları soruyor bize. Doğru cevap A tabii ki. Pil ve anahtar kavramları gelmeli. Pil elektrik sağlar ampule. Böyle tamamlayalım kavram sıralamasını. Devre elemanlarını açar kapar anahtar diye tamamlayabiliriz bu kavram sırasını çocuklar. 5'te şekildeki devre ile ilgili hangi ifadeler doğrudur demiş bize çocuklar. D şıkkı doğru. 1, 2, 3 hepsi doğrudur. L ampuldür. Şekildeki durumda ışık vermez. Çünkü yukarıda görüldüğü gibi S anahtardır ama açık halde gördüğün gibi bakın kapalı olacak ki değsin ve temas etsin, devre tamamlansın, ampul yansın. Çünkü konuştuğumuz gibi anahtar açıksa ampul yanmaz, anahtarı kapattığında ampul yanar. K pildir ve S yani anahtar kapatılırsa devreden elektrik enerjisi geçer. Yani devre tamamlanır ve ampul ışık verir çocuklar. Bu şekilde basit elektrik devrelerinin sayfa 202'deki ünite değerlendirme sorularını da tamamlamış olduk çocuklar. 7. ünitemizi, fen kitabımızı, fen bilimleri kitabımızı da tamamladık. Bir yılın sonuna bu şekilde yine geldik. Sosyal bilgilerden de kitabımızı bitirmiştik çocuklar. Artık öbür videolarımız matematik dersinden gelecek. Ondan bir ünitemiz çünkü hala duruyor. Çocuklar videolarınızı tekrar tekrar izleyip takıldığınız yerlere tekrar bakma imkanınızın olması biliyorsunuz güzel bir şey. Bunu değerlendirin çocuklar. Bol kitap okumayı unutmuyoruz. Bunu hiç söylememe bile gerek yok. Önümüzde uzun bir yaz tatili olacak. Bu yüzden lütfen okumamızı kaldığı seviyede, iyi seviyede tutmaya gayret edelim. Dışarı çıkamıyorsunuz. Bu şekilde evde bol bol mümkün olduğunca yapabileceğiniz farklı etkinlikler, farklı şeylerle ilgilenip kafanızı, beyninizi zinde tutmaya gayret edin. Hareket etmeye gayret edin çocuklar evde. Çok ağır beslenmemeye, sebze meyve ağırlıklı özellikle yaz ayları da geldi çocuklar bu sıcaklarda. Güzel beslenmeye gayret edelim. Hepinizi çok seviyorum. Başka bir videoda görüşürüz.